Üç ay. Ayak perişan. Adam diyor ki kardeşim ben alamam diyor. Yani biliyorum. Durumunu biliyorum. Ayağını da biliyorum ama diyor alamam. Pandemiden dolayı hastane dolu. Aynı, aynı odada yatıramam ben seni diyor. Pandemiden diyor.
Hmm. O zaman şeye özele mi gittin?
Bekleyeceğim diyor. Yok. Yine şeyi bekledim. Abi özelde adam devlet hastanesinde sigortan olmazsa otuz milyar diyor ameliyatına.
Öyle mi?
Abi. Özel, bırak özeli. Devlet hastanesinde otuz lira diyor. Yani otuz milyar. Bekleyeceğim diyor. Bekledik, bekledik. En sonunda başhekimin sekreteri benim yeğenin arkadaşıymış. Ramazan bayramına onu devreye koyduk. Bayramdan işte bir on on beş gün sonra sağ olsunlar aradılar da yer ayarladılar. Buradan bir de buradan yalnız oldum şimdi. Ama
Şu-
emekli oldum.
He, emekli oldum.
İyi.